Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Türkiye turumuz devam ediyor. Bugün Ankara Çankaya'da bulunan Deniz Kızı Kreş Gece ve Gündüz Bakım Evi'nin konuğu olduk. Yanımızda da bakım evimizin sahibi Elif Hanım bulunmakta. Bakalım bu nezih ve gerçekten de güvenilir bakım evinde neler yapıyorlar kendisinden öğreneceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için teşekkür edeceğim sizlere.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok keyifli bir zaman geçirdik. Az önce öğrencilerimizden, bebeklerimizden görüntüler aldık. Keyifli bir zaman. Şimdi tabii ki tek tek burada yapılan hizmetleri, eğitimi, kadroyu, her şeyi konuşacağız. Ama öncesinde sizleri tanıyalım. Sektöre nasıl girdiniz?
Şimdi şöyle, esasında benim sektörle alakalı bir durumum söz konusu değil. Ben sadece çocukları çok seven kısmındayım bu işin. Benim esasında annem eğitimci, çocuk gelişimi mezunu, yıllardır da bu işin içinde. Onun hayaliydi bunu yapmak. O istemişti böyle bir yer açmak, butik bir kreşimiz olsun, çocuklarımız olsun. Bakalım, eğlenelim, kendimize vakit geçirecek bir şeylerimiz olsun istiyordu. Ve sonrasında onun hayalini gerçekleştirmek için ben de onunla birlikte yola çıktım. O şekilde başladık.
Evet.
O vesileyle geldik buralara.
İyi ki geldiniz diyoruz. Çünkü gerçekten de Çankaya'da ve Ankara'nın birçok yerinden buraya ebeveynler çocuklarını getirip sizlere teslim ediyorlar.
Evet.
Bu başarı ve güvenin nereden geldiğini çok merak ediyorum açıkçası. Kısa sürede bu güveni nasıl kazandınız?
Şimdi şöyle, tabii ki insanlar da kreş çocuk bakımı anlamında çok farklı bir algıya gitmeye başladı. Yani artık bu işin ticarete dökülme boyutunu anne babalar, ebeveynler fark etmeye başladı. Biz bunun böyle olmadığını, burada birinci hedefimizin ticari amacımız olmadığını insanlara hissettirebildiğimizi düşünüyoruz. O sebeple de gerçekten kendi evleri gibi, yani kendi yuvaları gibi görüyorlar burayı. Mesela birçok bebeklerimiz olduğu için, 0-2 yaş bakımımız olduğu için bizim özellikle onlarda bunu çok yaşıyoruz. Sabah anneme çocuğu teslim ederken annesi hadi bakalım anneannene diye veriyor. Ya bu tabii ki bizim için çok başka bir şey, çok güzel bir duygu. Bunu hissettirebiliyorsak, böyle düşündürebiliyorsak bir şeyleri başarıyoruz demektir. Çocuklarını bize birkaç saatliğine emanet edip, gece 12'ye kadar emanet edip gidip gönlünce eğlenebiliyor onlar da.
Tabii ki çok hoşlarına gidiyor insanların. Bizim için de çok güzel bir durum. Bunu tabii ki geliştirmek istiyoruz bu projeyi. Ve bir çocuk oteli kurmayı düşünüyoruz Ankara'da.
Evet, kısa sürede gerçekleşmesini biz de umut ediyoruz.
Evet, <laughs> umarız.
Bu konuda da bence bir öncü ve liderlik durumunuz söz konusu olacak gene.
İnşallah bakalım.
Peki çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Çok keyifliydi.
Bizim için de çok keyifliydi. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Çok siz de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün Çankaya'da bulunan Deniz Kızı Kreş Gece Gündüz Bakım Evi'nden seslendik sizlere. Sizler de çocuklarınızı güvenilir ellere teslim etmek istiyorsanız Çankaya'da Deniz Kızı Kreş'e sizleri bekliyor. Sözü merkez diyorlarla bırakıyoruz.